LAGOM TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Süper Lig'deki transfer haberlerini sizler için derledik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Fenerbahçe Dünya Yıldızı Mesut Özil'i kadrosuna katarak büyük ses getiren bir transfere imza attı. Almanya milli takımı forması altında 2014'te Dünya Kupası şampiyonluğu ve daha birçok başarıya imza atan Mesut Özil, sizce Fenerbahçe forması altında bu başarıyı gösterebilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Fenerbahçe bu ara transfer döneminde savunmayı da Attila Szalai ile güçlendirdi. Macaristan milli takımı ile gösterdiği performansla tüm dikkatleri üzerine çeken genç savunmacı ile Fenerbahçe 4,5 yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı. Fenerbahçe'nin son yıllarda altyapısından çıkardığı ve gelecek vadeden en önemli genç futbolcularından olan Ömer Faruk Beyaz, Fenerbahçe Sportif Direktörü Emre Belözoğlu'nun tüm çabalarına rağmen Sarı lacivertlilerle sözleşme yenilemedi. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan 17 yaşındaki yıldızın yeni adresi de kesinleşti. Bundesliga ekiplerinden Schalke, Beyaz'la anlaşmaya varırken sözleşmesinde serbest kalma bedeli ise 40 milyon euro olarak belirlendi. Fenerbahçe, Bright Osayi Samuel'in transferi için Queen's Park Rangers ile anlaşmaya vardığını açıkladı. Oyuncu İstanbul'a gelip sağlık kontrollerinden geçtikten sonra 4,5 yıllık sözleşmeye imza atacak. Transferde iki oyuncuyla anlaşan Galatasaray, Henry Onyekuru ile Halil Dervişoğlu'nu İstanbul'a getiriyor. Sarı Kırmızılılar Onyekuru'yu 3. kez kadrosuna katıyor. Nijeryalı futbolcu İstanbul'a gelecek, resmi imzayı atacak. 23 yaşındaki oyuncu sarı kırmızılı formayı giydiği önceki yıllarda 56 maçta 17 gol attı ve 8 asist yaptı. Galatasaray bir transfer de santrafor pozisyonuna yaptı. Brentford'un genç golcüsü Halil Dervişoğlu sezon sonuna kadar kiralandı. Galatasaray'da rota Seri'ye döndü. Başkan Gümüşdağ'ın indirim yapmaması üzerine 29 yaşındaki fil dişili orta saha yeniden liste başına alındı. Galatasaray bu hafta Fulham ile masaya oturacak. Galatasaray, Feyenoord'un 30 yaşındaki forveti Jorgensen'i kiralamak için çalışmaları sürdürüyor. Diagne ve Falcao'nun muhtemel ayrılığı sebebiyle Jorgensen'e ağırlık verildi. Beşiktaş'ta ise Hulk'ta geri sayım başladı. Porto ile anlaştığı öne sürülen Hulk'un henüz hiçbir takıma evet demediği, Beşiktaş'ın ise 3-4 gün içerisinde Brezilyalı yıldızdan olumlu yanıt beklediği öğrenildi.